<laughs> Abi bu build'e bayılıyorum ya. Bu build'e bayılıyorum. Gireceğim mi? <laughs> Çok çaresizceydi ya. Ama enti diyebiliriz. Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? D B D'nin yeni bölümündeyiz. Myers'la oynuyoruz. Oyunda hemen hemen her maç iki ve üzeri bir kill aldığımız efsane bir build bu. Benim favori build'im arkadaşlar. Hemen oyuna geçmeden önce size build'imi tanıtıyorum. Hızlı bir şekilde oyuna geçiyoruz. İlk olarak arkadaşlar mezar taşı var. Bu seviye üçe geçtiğiniz zaman birisini öldürmenizi sağlıyor. Yani herhangi bir şekilde kancaya asmanıza gerek yok. Ya da iki defa asıp moru yapıyorsunuz ya üçüncüde. Ona da gerek yok. Seviye üçte birisini yakalarsanız anında öldürebiliyorsunuz. Tabi buna da bir counterplay var. Katiller e, kurban dolaba giriyor. Sürekli paletten kayıyor. E, palette bekliyor, dolabın önünde bekliyor. Farklı counter stilleri var. Ama hepsini halledeceğiz. Hiç merak etmeyin. İlk eklentimiz bu. İkinci eklentimiz arkadaşlar, hızlı bir şekilde stokluyoruz. yüzde yirmi beş. E, daha fazla, daha hızlı seviye üçe geçmemizi sağlayacak. Efsane bir eklentisi zaten. Perklerimizde olabildiğince jeneratörleri yavaşlatmamız lazım. Ama tabii kancaya asmayacağımız için herhangi bir çanak ya da ceza kancası olmayacak. Mahluk direkt olarak kapatacak. Bunun için yoz müdahale var. Oyunun başında bize en uzak üç jeneratörü belli bir süre kapatıyor. İkinci olarak çıkmaz var. Jeneratör tamamlandıktan sonra arkadaşlar belli bir süreliğine tekrar en fazla ilerlemeye sahip olan jeneratörü kapatıyor. Bunun haresini görüyorsunuz. Mahluk beyaz bir şekilde kapatıyor ya. O jeneratöre doğru gideceğiz. Orada stok yapmaya devam edeceğiz. Biraz jeneratörlere bakacağım. Ama genel olarak öldürmeye odaklı olduğumuz için uzun uzun chase'lere gireceğiz. Ve uzun uzun chase'lere girmemiz için tabii ki bize hız lazım. Yemeğin oyna var. Takıntılıyı arkadaşlar kovalıyorsunuz. Kovalamaca bırakıyor, bırakıyorsunuz. Tekrar kovalıyorsunuz. Arda arda üç stack, üç kere kovalamaca girip çıktıktan sonra nişan kazanıyorsunuz. Ve her kovalamaca girip çıktığınız bir nişan kazanıyorsunuz. Toplamda üç nişan oluyor. Sizi yüzde on beş daha hızlı hale getiriyor perk. İnanılmaz güçlü bir avantaj. Bunu zaten yakında nerfleyecekler sanırım. Ama vurduğunuzda tabii ki e, bu nişanlar kayboluyor. Bu build'in asıl olayı şu. Myers'ı direkt öldürdüğümüz için vurmayacağız ya. Sürekli üç nişan bizde kalacak. Takıntılı ölse bile normal vuruş yapmayacağımız için, yani ölürse bile mesela maç başına direkt takıntılıyı öldürdük. üç nişan bizde kalacak vurmadığımız sürece. Vurduğumuzda kaybediyoruz. Diğer avantajımız da kandırıkçı. Pencereden atlıyoruz. O pencereyi kullanılamaz hale getiriyor. Bu da arda arda pencereden atlamasını engelleyecek kurbanların. Çünkü biliyorsunuz hızlı bir şekilde yakalayıp elimizi öldürmemiz gerekiyor. Yoksa uzun sürerse kazanma ihtimalleri var. Düşük de olsa. Ama build öyle bir build ki direkt yok edeceğiz. Zaten göreceksiniz. Yemeğin oyun avantajını eğer nerflerlerse bu build'e de elveda diyeceğiz ama şu an olabildiğince tadını çıkaracağız. Hemen oyunumuza geçelim. Buradan da en güzel manzarası. Buradan çıkıyorsun yukarı. Buraya bakıyorsun.
Şöyle direkt Myers R P'si. Gördüğünüz gibi. Sonra stalkladım bile. Bak görüyor musun? Direkt Myers metası. Bak ruhu duymuyor şu an. En ince Myers açıları. Bak o da geldi. Şimdi o Feng'i öldüreceğim direkt mesela. Ada mı? Ada değil mi? Hemen o Ada beslesin beni biraz. Ada değil mi bu? Of. Kendi haritası çok iyi. Aa, çok güzel. Güzel. Bunu da düşürür mü? Hop. Aman çok iyi. Bu direkt devirecek palet ya. Bloodlust'ım gitti. Onu da devirecek büyük ihtimalle. Pere pe pere pe. Güzel. Biraz daha içerilere gidelim. Evet bebeğim, tam öyle düz koşuyorsun. Harikasın. Hepsi şu an tehlike altında. yüzde yüz garanti. Yani yüzde yüz iki kilim var ya bu boyutla. yüzde yüz yani. Eforsuz. Şimdi o yukarı çıkacağım. Buraya gelmiş. Bu biraz fırsat penceresiyle gezebilir ama. Insta düşürdü lan. Kör de demedi sen, Allah kahretmesin. Bu biraz gezdirecek ya. Onlar daha açık hedef. Oraya gidebiliriz. Burada çünkü çok fazla palet var. Ada'yı ya da Mikael'yi öldür. Ama Ada'yı öldürsem daha iyi olur bu arada.
Nice. Takıntılı olduğunuzda böyle oynamayın arkadaşlar işte. Myers'e karşı takıntılıysan oynarsan genelde bu şekilde bıçağı yiyip lobiye dönebiliyorsun. Yanlış bir gameplay. Ada size nasıl oynamamanız gerektiğini gösterdi bu arada. Güzel. Şu Mikailişko'yu da biz stalklayalım. Ondan sonra diğerine patlayacağım. Mikaila nereye gitti? Güzel. Abi bu harita da yani ekmeğimize yağ sürdü. Tabiri caizse. Tamam. Bu Mikail'e bir şans vereceğim ya. Bakalım bizim delikanlı buralardan mı bekliyor? Burada bir medkit bırakılmış. Birisi bir medkit bırakmış. Dolapta bekliyor olabilir mi? Buralarda bir yerde medkit var. Baksana yerde. Aa. Başınız dertte bayım. Fark etmez gameplay. <laughs> Dolaba girecek, girerek hayatta kalacağını sanıyorsan yanılıyorsun bayım. Düzelttiler demek ki. Attempt denedi çünkü bu. Bakalım bugün ne kadar şanslısın dostum. Ah be. Neyse diyelim. Bugün yeterince şanslı değilsiniz galiba. Güzel harita. Çok kötü değil yani. Takıntılı kim? Jill. Karşıda bir kıpraşmalar gözüktü. Jill mi o? Jill galiba. Ona olursak hemen. Ona hemen şey yapalım ya. Takılalım peşine de. Burada galiba. Yok be, Jill değilmiş. Meg'miş bu. Jill orada galiba. İki tane Jill var ama. Bu kötü oldu. Takıntı. Ah, süper be. Hani deparım var, evet. Harika.
Güzel. Tamam. Biraz farkına vardı. What? Jill'i tekrar bulmam lazım bu arada. İnce açılardan. Çok ince açılardan. Jill'i bir daha beslese bizi bitti ya. Çok güzel olacak. Harikasın sen ya. Tamam. Bir numara işini de eleyeceğim oradan. Abi hayır. Çok gitti, çok gitti. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Lanet olsun ya. Oraya mı girdi o? Hadi bakalım. Çok gitti ya, çok gitti. Benim hatam, pardon. Şimdi tekrar yakalamam gerekiyor. Çok hatalı oynadık ya. Güzel. Jill? Is that you? Yes. Is it, is that you, babe?
Diğer Fadik nereye kaçtı? Buraya kaçtı. Güzel. Merhaba. <laughs> Abi bu build'e bayılıyorum ya. Bu build'e bayılıyorum. Gerçekten favori build'im ya. Beyinlerini yakıyorum adamların build'le. Merhaba. Gireceğim mi? <laughs> Çok çaresizceydi ya. Ama enti diyebiliriz. Çok çaresizceydi. Paul tier, tier üçü dodge'lamaya çalışırken benim eşkal. <laughs> Abi panzehir panzehir. Yemin ediyorum sana panzehir. Panzehiri veriyorum direkt damardan. Kralını, kralını siler yani. Kralını silerim. Kralını silerim, acımam yani o boyutla. Yat aşağı. Güzel, gel gel. Oo, dördü de prestij suçluydu bunların. <laughs> G G guys. Azarov anahtarı falan atmışlar. Bak eskiden olsa. <laughs> Siz toksikler sizi. Hem dört pire girin hem otomobil mezarlığına gidin. Oh ne güzel. Ne güzel memleket. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Güzel vakit geçirmişsinizdir. Gayet eğlenceli bir build. Siz de bu build ile ilgili düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazın. Bu build'le daha fazla video atacağım çünkü oynarken şu an çok keyif alıyorum. Çok <laughs> eğleniyorum bu build'le. Çaresizliklerini ve böyle kendini beğenmiş hareketleri bir anda bitiyor ya. Böyle çok bully yapmaya çalışıyorlar ama başarılı olamıyorlar. Çok keyifli o yüzden. Çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi tuşuna basmayı unutmayın eğer video hoşunuza gittiyse. Çok sağ olun. Akşamları Kick'te canlı yayınlarımız oluyor. Muhakkak onlara da katılın. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.